Siroz aslında karaciğer hasarı iyice genişleyinceye kadar çok bir belirti ya da bulgu vermez. Ancak bu hasar ilerleyip belirginleştiğinde özellikle hastalarda tükenmişlik dediğimiz bir bitkinlik, kolayca kanama ve morarma gibi durumlar, iştah kaybı, mide bulantısı, bacaklarda ve ayakların genelinde şişme, su toplama gibi bulgular, kilo kaybı, kaşınan bir cilt, deride ve gözlerde renk değişikliği, özellikle sarılık dediğimiz hadiseler, cildimizde böyle spider nevus dediğimiz örümcek benzeri damarlanmalar, kadınlarda menopoza bağlı olmayan adet problemleri, erkeklerde cinsel istek kaybı, jinekomasti dediğimiz meme dokusunda bir büyüme ve testis atrofisi gibi durumlar. Karışıklık, uyuşukluk, geveleyerek konuşma dediğimiz konfu, yani böyle bir e, tabii o karaciğerin fonksiyonu yapamasından kaynaklı beyin fonksiyonlarında biraz gerileme gibi bulgular olabilir. Eğer bu bulgular yakın zamanda gelişiyorsa ve daha önceden bildiğiniz bir siroz hastalığınız varsa siroz karaciğer hasarında artma yapmış anlamına gelmektedir ve acilen doktorunuzla görüşmeniz gerekir.